Merhaba, merhaba millet, bugün sizlerle YouTube'a geri döndüm. Evet. Ya neden video gelmedi diye soracaksınız. Yani neden olmadı bilmiyorum ama e, yani benim tablette yani yer yoktu, alan yoktu. İşte o yüzden video gelmedi. Yani atamadım. Aslında e, hani biz A Q ile bir tane video yapmıştık. Hatta dün değil, diğer gün onlara gitmiştik ve orada muhteşem bir video yapmıştık ama yüklenmedi maalesef. Ama arkadaşlar bundan sonra video inşallah gelir. E, buradaki video yani buradaki videoyu ben zar zor atıyorum. Yani Allah'tan e, bir şeyler yaptım şu an tablete. Yani inşallah buradaki video e, YouTube'a gider. Arkadaşlar e, bu arada on dokuz abone olmuştuk. on sekize düştük. Yani arkadaşlar yani video video göndermediğim için olmuştur Di- diyorum. Yani onlardan da özür diliyorum. Sizden özür <laughs> diliyorum arkadaşlar. Ama siz mutlaka bana abone olun. Like atın sadece arkadaşlar. Ben sizden başka bir şey istemiyorum ve diğer videolarda görüşürüz. Abone like atmayı unutmayın. Güle güle.